Allah bereket versin. Allah razı olsun. Bayram mübarek olsun. Kaça gidiyorsun ya? 5'e geçtin. Hadi bakalım. Maşallah. Muhittin. Hadi bakalım. Maşallah ya çocuklarımız gelmişler camiye. Senin adın? Üçüncü Mustafa. Maşallah Mustafa ismi daha çok. Yeni? Ne haber? Pehlivan? Öğrencilik falan var mı? Bitirdin mi?
Bozma
Biz hemen başkan, ben bizim Esenler'de bayram yemeği var, yetişirim sonuna dedim.
Tamam Bir şey yapalım mı?
Yarın zaten 11'de bizim bayram buradayız. Tamam mı?
Sadece bayram mesajı alalım.
Hadi hayırlı bayramlar diliyoruz.
Geleceğiz mi?
Bayramlarımız, özellikle dini bayramlarımız farklı bir coşkuya neden oluyor. Bu coşkuyu Karabük'te de hemşerilerimizle, kardeşlerimizle birlikte yaşıyoruz. Şu anda Esentepe Merkez Camii'ndeyiz. Burada mahalle sakinleriyle birlikte Allah kabul etsin, bayram namazımızı kıldık. Bayramlaştık. Buradaki huzurun, buradaki barışın İslam coğrafyasının her yerinde olmasını arzu ederdik. Ancak bunun olmadığını bildiğimiz için onun ezikliği, burukluğu içerisindeyiz. İnşallah İslam dünyası bu bayramların feyziyle daha da şuurlanır ve yaşamış olduğumuz olumsuzlukları geride bıraktığımız bayramları inşallah önümüzdeki süreçte kutlamayı Cenab-ı Hak bize nasip eder. Bu vesileyle başta Karabüklü hemşerilerim olmak üzere ülkemizdeki tüm vatandaşlarımızın ve tabii ki tüm Müslümanların mübarek Kurban Bayramlarını tebrik ediyorum. Daha iyi şartlarda kutlayacağımız bayramlarda sağlık ve afiyetle buluşmak dileğiyle.